Birinci bölüm. Çocuklar buraya bakar mısınız? Tabii hocam. Buyurun hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yeni e, e, çocuk mu? Evet. dört yaşında e, ve bugün geldi ve onu birazcık sakinleştirmenizi istiyorum. Allah, yeni arkadaş. Evet, yeni arkadaş. Çok güzelmiş. Evet. Tamam hocam. Ben gidiyorum. Depodan emzik falan verirsiniz. Zaten kıyafet falan her şey var. Tamam hocam. Ben gidiyorum. Bırakın beni. Ben anneme gitmek istiyorum. Tatlım hadi gel biz seninle birazcık konuşalım. Otur bakalım şuraya. Birazcık konuşurlar. Anlaştık mı? Hem biliyor musun burası daha güzel. Neden güzelmiş? Çünkü burada istediğimiz şeyi yapabiliyoruz. Bak burada bir sürü oyuncaklar var. Sana ait bir biberon var. Sonra büyüdüğünde burada ders çalışacaksın. Uyumak için yataklar var. İstediğimiz her şeyi mi yapabiliyoruz? Evet ama bizim gözetimimiz altında. Anladım ama ben annemi istiyorum. Bir zaman sonra alışırsın. Bak bizim de ailemiz yok. Sizin aileniz nerede? Benim annem küçükken ölmüş. Benim annem de beni bıraktı. Tamam tamam hadi gel bakalım. Şimdi ağlamayı kes bakalım. Aa, tamam. Bak burada bir tane arkadaş var. Adı Elif ve çok tatlı. Onunla çok iyi arkadaş olursunuz. O kaç yaşında? O da dört yaşında. Elif bak yeni arkadaşın. Merhaba. Merhaba. Üzülme tamam mı? Çok iyi arkadaş olacağız. Burada bir sürü oyuncak var. Hadi gel oyuncaklarla oynayalım. Tamam ama ben de emzik istiyorum. Bekle, depoda vardı. Sana hemen getireyim. Hangi renk, pembe mi sarı mı? Sarı. Ben sarıyı çok seviyorum. Tamam. Al bakalım emziğini. Teşekkürler. Hadi gel gidelim. Tamam. Senin en sevdiğin renk ne? Ben pembeyle moru seviyorum. Anladım. Hadi gel oyuncaklarla oynayalım. Ay sonunda. Ama çok tatlı. Evet, adı neymiş? Ada. Ay çok güzel. Aynen. Biz üzerimizi değişip geliyoruz. Tamam. Bekle oğlum. Çocuklar biliyor musunuz? Yeni arkadaşınız geldi. Aa, kaç yaşında? dört yaşında. Bizim yaşımızdaymış. Evet. Hadi gidin onunla tanışın. Tamam, oyuncakları toplayalım ilk önce. Aferin. Üzerimizi değiştirelim mi? Tabii ki. Tamam gel. Ben bunu giydim.
Ben de bunu giydim. Hadi gidelim. Tamam. Ali oğlum kalk artık ya. Ya bırakın beni ya. Ne istiyorsunuz benden? Hadi kalk, yeni bir kız geldi. Kaç yaşında? Dört yaşında. He iyi, bizim yaşımızda değilmiş. Ben uyuyacağım. Ama saat iki oldu. Bana ne ya? Ah tamam. Bu... Ben bir banyoya geçeceğim. Peki sen bilirsin. E, Emre nerede? Banyoya geçti. Hı, tamam. Artık yemek mi hazırlasak? Öğlen, öğlen yemeğinin saati geldi. Evet. Evet, öğlen yemekleri hazır. Tamam, ben çağırıyorum. Çocuklar. Efendim. Hadi öğlen yemeği. Aa, saat gelmiş. Evet. Hadi gidelim o zaman. Ama öğlen yemeğinin emzikleri çıkartıyorduk değil mi Elif? Aa, evet. Ben nereye çıkartayım? Aynı benim koyduğum yere. Tamam. Hadi gel bakalım Atacığım. Sen de Elif. Biz geliyoruz. Evet. Hadi yemeklerinizi yiyin sonra yanımıza gelin, tamam mı? Tamam. Emre hala duşta mı? Evet. Sonunda bitti. Tamamdır. Şimdi birazcık jöle falan süreyim. Dişlerimi de fırçalasam iyi olur. Tamamdır. Ali kalk artık ya. Of, taktınız ha bana. Değiştireyim şu üstümü, geliyorum. Tamam. Saatler olsun. Sağ ol. U uyanmışsın. Evet. Ben acıktım. Tabii sabah kahvaltı yapmasan. Oy tamam ya, ben kendime bir şeyler hazırlarım. Çocuklar afiyet olsun. Sağ ol Ali abi. Bu kim? Ali abi. Anladım. Birazcık da süt dökelim. Tamamdır. Birinci bölüm bitti. İkinci bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.